Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi FIFA 19 oynayacağız. Ne olur abone, like atmayı unutmayın. Az önceki videomuz GTA'ydı. Şimdi videomuz bu. Bu. Abone, like atmayı unutmayın. Çok seviliyorsunuz. O zaman hop oyuna geçelim. PlayStation 3'ten oynuyorum. Şimdi oyuna başlayacağız. Bu arada ben bir tane takımlar seçeceğim. Dalga, dalga geçmeyin lütfen. Dur şöyle. Hadi bir sefer de bir değişik bir ülke seçelim. Portekiz. Senin de en düşük şey seçelim. Bir sefer böyle olsun. Zaten sürekli böyle yapıyorum. Çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Ama yine de iyi oynuyorum. Ne diyor oğlum? Ben bunu önden geçmem. Çok iyi oynuyorum diyor. Çok iyi oynuyorum. Neyse. Şunun. Ah. Bu. Ah. Bir dakika. Böyle olsun. Şimdi burada karlı mı olsun, yağmur mu? Bence kar ya. Ay 20 dakika. Bu muydu? Ne oldu? Ne oldu? Allah. Çok fazla. Bir dakika, bu ne? Aa. Yeni şeyler de varmış. Neyse. Bu galiba. Ronaldo. Biz Müslümanız, yine de bunu seçmek istiyorum. Neyse, buralara geç. Karlı değil mi? Geçiyorum. Heh, karlı. Oo, çok güzelmiş. Başla. Bu biraz parlayabilir. Aa, neyse ben de oynayayım. Oo, sağ güzelmiş. Kay kay, top nerede? Top nerede? Heh. Top. Ver bize topu. Ya alsanıza topu. Aa, top bende. Pas. Şöyle koş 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 koş. Al pası. Şut. Hocam şut. Ah ah be. Ronaldo. Ronaldocular bura, Messi'ciler. Bakın, Ronaldocular like ya da abone, Messi'ciler yorum ya da paylaş.
And Ronaldo
Yani Ronaldo.
able to ease the pressure by that interception.
Dın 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 dın.
Perez.
Nasıl alamadım mı ya? Başka. Kaleye geldik yanlışlıkla.
Nice safe to play it back to the goalkeeper. He's good with his feet.
Kıllan kılda da da da. Top nerede? Hocam. Al pası. Al pası. Ya. İyi.
Ever Banega.
Kayamadık. Ne oldu ya?
Angel Di Maria.
Bazen oyun böyle donabilir arkadaşlar. Ne yapalım, PlayStation 3 televizyonda kötü. Ama yine de oynatıyor da. Oynatıyor yine de. PlayStation'dan mı kaynaklı şey, televizyondan mı arkadaşlar, yoruma yazın.
That's a good challenge between the two of them there.
Arkadaşlar bu donma PlayStation mı yoksa televizyondan mı kaynaklanıyor? Onu söyler misiniz?
Here's an opportunity maybe.
Yoksa değiştireceğim ve donma olmayacak.
Pepe. Carvalho.
Donma. Dolma dedim yanlışlıkla galiba.
Cristiano Ronaldo.
Chris. Chris, Chris, Chris. Şut.
Offside. Yeah, it's not going to change course today.
Offside'mış.
No, those defenders will be pretty happy if those forwards continue to be quite as brainless as that.
Sence kaç kaç biter arkadaşlar?
Mercado
Oy. Gel pası şuna.
saw that pass coming in midfield, made the intervention, and now maybe he can push the team forward with his work on the ball.
Pas, pas. Bak. Allah, ne oluyor?
This could be an opportunity to break out from this tackle.
Arkadaşlar yol. Heh, al şunu. Şut. Sen nereye çekiyorsun?
And a shot off now.
Pas. Abo pas.
Possession with Portugal now.
Ona geldi. O da ona geldi. Şut çekti.
And the goalkeeper has done well to stop that one.
Gol değil. Oy. Abi ver Ronaldo. Allah. Gel pas ona.
Here's Cristiano Ronaldo.
Oh. Oy, adam Ronaldo gibi şut çekiyor. Adam dibime girmiş. Bu ne hocam? Girme dibe. Yolla şuna. Ah, şut.
Keeps it going.
Ah be, çok abandık.
Opportunity now. High and not very handsome.
Çok abandık. Bak şurada isimler yazıyor. Kime geçiş yaptım? Ver şuna. Chris, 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 Chris. Ah. Yanlış yere kullandık.
Rojo.
Rojo.
Perez.
Press. Messi yok mu? Ha, Messi geldi.
That's an easy interception because the pass wasn't really A very thoughtful one. Now the ball back with Argentina.
Dındıç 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 dındıç.
Carvalho.
Hocam. Ah. Kullan. Allah, kaydık yanlışlıkla. Topa kayacaktım da.
Perez.
Ya, topu göremiyorum ki ben. Televizyon küçücük. Yakında kocaman bir televizyon alacağım ama çok uzaktan olacak, çekeceğim.
Able to make a good interception.
Offside nasıl hocam ama ya?
I know, Alan, this is one of your favourite referees, and he's done well here, hasn't he?
Kaydığım için kaymıştım.
He's come back and done the booking, having let the play go.
Doğru. Offside!
Yeah, exactly.
Hocam offside'dan mı? Kaymadak mı?
Team in possession and but he will still punish the offender.
Ne anlamadım ben ya. Neden sarı kart yedik ki? Al, of alamadık. Ver, al, al, topu al, topu al, topu al, adama kayma, topu al. Topu.
He's got that through clever reading of the game, intercepting and getting possession back for his team.
Oy, gel pas şuna. Ver. Allah Allah. Hocam düşüyor ama adam. Adam geberiyor yerde, penaltı vermiyorsunuz.
Given the ball away now.
Ya pas. Pas.
On to Ronaldo.
Ron.
Rojo.
Of. Ben 0-0.
Lionel Messi.
Pardon abi.
Argentina. Awarded the advantage here by the referee.
Azim. Azim.
Perez.
Perez. Çare.
And Ronaldo.
Cristiano. O gol gol gol.
The break is definitely on. Ronaldo.
Ay gol. Meşhur sevincini yap adamsın be. Ronaldo, Ronaldo kralısın ya.
That's good balance from the striker.
Messiciler üzülmeyin.
Not such from the goalkeeper. I seem to be distracted by the conditions, by the effect the snow was having on the ball there.
Ronaldo neden alçaktan yolladın, yüksekten yollasana. Acaba bu fake mi Ronaldo? Ronaldo.
Now, keep it back further.
Ne diyor oğlum, ben bunun önünden geçme. Neyse buralar geç geç.
Real pleasure for Portugal they've got this lead.
1-0 yeniyoruz. Cristiano. Allah kaydık. Kayıyor. Chris, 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 Cristiano. Ronaldo bu videoyu izliyorsan <laughs> seni çok seviyorum.
Possession in the midfield area.
İnşallah Türkçe biliyorsundur. <laughs>
Angel Di Maria. It's a neat pass.
Koru, koru, koru kale. Kaleyi koru.
Shots on here.
Kim korudu?
And that's a corner.
Ona PlayStation X bak.
Argentina's way.
Tabii tabii. Hadi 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 hadi. Oy oy.
Possession with Portugal now.
Oy. Oy. Gol geliyor. Gol geliyor.
Ronaldo.
Ah hadi.
This lad, they love to play on the break.
Geliyor mu?
Gol! İşte bu be! İşte bu! Cristiano Ronaldo'dur bu. Cristiano! Delirdim biraz.
Restarting at 2-0.
Cristiano Ronaldo. Böyle giderse 3-0 ya da 4-0 bitebilir. Herkes bağırıyorlar susu. Oy, aldık topu alamadık.
And that's a great sliding tackle in these snowy conditions.
Aldık mı topu alamadık.
This could be it.
Aldık topu. Hiçbir şeycik yok. Adam kendini yere atıyor.
Well, he got away and looked as though he might be in the clear until played with him just about in time.
Beboron verelim onu. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe ya. İyice değiştik ya biz. Hadi. Arkadaşlar gücünüzü gösterin. Türk gücüne.
You do when you get the ball that really counts, and they're trying to make the most of that turnover in play.
Bu arada videolarımı kontrol ettim. Azerbaycan'da izleyen varmış.
Well, more news on the injury front from Jeff Greaves.
Azerbaycan seni seviyorum.
Oh, horrible injury to the shoulder there. Landed right. And now the shot!
Adam mısın?
Got in and blocked it. Di Maria!
Uy, gördünüz mü adamı? Adam. Of çok pas. Yol açın, yol açın. Kralınız geliyor.
Oh, he's through.
Ah be, ah be, ah, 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 ah. Bakalım nasıl kullanmışım. Ah. Neyse. 2-0 zaten. Düşünsenize ben yeniyormuşum 16 milyon.
Well, now they've won the ball back in the middle of the park by intercepting that pass. Ever Banega. He might be through.
Hayır. Oy, offside.
He thought easier to get in behind the opposition to caught offside.
Offside. Oh. Ay, kamera bozuldu. Kamera şöyle. Oh, tam oturdu. Bakalım tam oturdu. Pas. Pepe'miş Pepe. Kullan bakalım. Kullan bak.
And that tackle has got in the ball.
Aldım. Of!
Well, the flag was up for offside.
Kırmızı kart değil mi? He, offside'miş. Bir şey cicik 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 yokmuş. Cacık. Sar baklap. Özür dilerim canınız çıktıysa.
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on.
Annenize söyleyebilirsiniz. Bak.
It was a bad
Şimdi annenizin yanınıza gidin. Bak. Şimdi güvenin sesi açın. Annenizin yanınıza gidin.
Well, he's
Size bir şey söyleyeceğim. Annenizin yanınıza gidin. Sesi açın. Ve ben bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar, annelerinizi üzmeyin ve dediklerini yapın. Ve derslerinize iyi bakın. Annenizi üzmeyin. Üzmeyin arkadaşlar. Çok güzel. Anneniz sizi doğurdu. O kadar baktı. Siz de onları üzmeyin lütfen. Onlar candır, kalptedir, kafamı. O çok iyi birisidir. Candır, can. O bizi yarattı. Ay, Allah yarattı. Ve anne de bizim canımızdır resmen. Şimdi arkadaşlar odanıza geçebilirsiniz. Anneniz de diyecek ki neydi ya? Anneniz diyecek ki bu kanalı çok izleyebilirsiniz. O yüzden devam.
The ball there and dealt with the danger, really.
Adam 2 ton yer. Adam 2 ton metre attı. Au.
Ever Banega.
Hakem bir şeycik yok. Sarma.
Messi. He's read that well in midfield to get them on the ball.
Ya ben neden yemek söylüyorum ya? Özür dilerim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Ever Banega.
Dan da dan da da dan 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 dan.
Keep the ball at the moment.
Ya abi nasıl alamadın onu? Al şunu. Arkadaşlar bir bekleyin. Devam. Tit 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 tit. Figur. Of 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 of.
Argentina's
20 dakika mı oluyor? Çok fazla uzun galiba.
Ever Banega.
<laughs> Kara geceler üzerime titreyen birçok çocuğum var.
Got his shot off now. Tries.
<coughs>
He's put it away.
Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Portekiz yenecek.
And we restart the game 2-1.
Pası gel. Ben nereye atıyorum ya? Al şunu.
Nicolas Otamendi.
Al. Ya. Al şunu, bağırdığım için özür dilerim.
Ever Banega.
Bağırasım geliyor. Al. Koş.
Promising from Portugal, they've got the ball back.
Pas. Ha be.
Saw that pass coming in midfield, made the intervention, and now maybe he can push the team forward with his work on the ball.
Abi abi.
Perez.
Kuru. Oy.
Still one down, but it should be the case.
Ya ben sıkıldım.
Well, the keeper was exposed, and he was helped an awful lot The lad who's missed that shot.
GTA'da çektim ya. Al şöyle pası. Bir gol atarsam oynamayacağım.
He's moving, trying to jostle the opponent in his stride.
Sıkıldım. Atmaya çalışıyorum o yüzden. Düşünsenize gol atamayıp penaltılara gidiyormuşuz ve yeniyormuşum.
Lionel Messi. He's got across to make that interception.
Ay kameram bozuldu.
He saw it coming.
Birazdan öyle de başlayacağız.
And Ronaldo. William Carvalho.
Buradan pası gel. Nereye?
Attack has fizzled out here.
Abi, abi ne olur doğru düzgün.
Goal kick.
Telefon da ısınmıştır. Kamera çekmekte. Oy. Ya ben neden pas kullanıyorum ya? Kamera gitti yahu.
Nicolas Otamendi. It's Messi. Gonna run possession back with that tackle.
Tövbe tövbe.
William Carvalho.
Gol geliyor mu? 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 Al pas abim. Abim neden diyorum ben ya? Şut!
Well, let's have another look at that because it was a very, very tight call. They were in otherwise.
Oh, offside değil.
When I saw it first time of asking, I thought he was on, but looking at the replay, what a good decision from the line on that one.
Cristiano Ronaldo. Bir sefer geliyor gibi gelmiyormuş.
Got the ball back.
Geliyor gibi, geliyor gibi, geliyor gibi.
On to Ronaldo. Good passing here.
Ah be Ronaldo. Düşünsene rövaşata çıkıyormuş ve çok güzel gol oluyormuş ve herkes bana abone oluyormuş.
That's pretty block from the goalkeeper there for the first time today.
Abo, ben mutluluktan kendimden geçeceğim.
Lionel Messi.
Kullan abi. Abi al şunu. Abi. Abi. Ma, of, çok fena. Kırmızı kart.
Could be a booking here.
Kırmızı kart yeme. Yeme yeme.
It's left for the left.
Oh.
Oh, without question. That was an easy decision for him. Well, he's got to ground, and whenever that happens, he's penalised. Poor challenge. Some great understanding here.
Uy! Kaleci ne yaptın ya?
Now that's a corner for Argentina.
Adam da iyi kullanıyor he. Kar full yağmış he. Ben neden sürekli he he he? Bizim Elif Hanım. Yolla abi.
Very good intercepting play there.
Arkadaşlar bence burada videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bye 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 bye.